Altay tankında dört personel görev yapmakta. Tank komutanı, doldurucu, nişancı ve sürücü. Biz bu dört kişinin oluşturduğu gruba tank mürettebatı diyoruz. Tank komutanı tankın ve mürettebatın komutanıdır. Tankın sevk ve idare edilmesinden, tabiri caizse savaştırılmasından sorumludur. Altay tankı tank komutanına gerektiğinde tek bir tuşla tankın tüm silahlarının e, emir komutasını devralma ve kullanma yeteneği sağlar. Tank nişancısı kendisine has tasarlanmış sistemlerle ana silah adını verdiğimiz tank topunu ve kule makinalı tüfeğini muharebe sahası içerisinde kendi bulduğu ya da tank komutanının kendisine yönelttiği hedeflere ateş altına alarak imha eden bu görevle görevlendirilmiş bir mürettebat. Doldurucu ise nişancının kullandığı ana silahı ve kule makinalı tüfeğine mühimmat doldurmakla, mühimmat bütünlemesini yapmakla görevlidir. Tank sürücüsü ise muharebe sahasında tankı süren, tank komutanının emir ve talimatları doğrultusunda tankı hedefe götüren kişidir. Arazide yoğun düşman ateşi altında yüksek süratlerde kaçınma manevraları yapmak, kolay bir atış ortamı sağlamak için yumuşak manevralarla tankı kullanmak gibi oldukça önemli görevleri vardır tank sürücüsünün.